Evet sevgili izleyicilerim, Mahmut Korkmaz'la FETÖ'nün konuşulmayan siyasi ayağını konuştuk. Buyurun efendim.
Şimdi olayı zaten olay şu. Börekçi, çaycı diye olayı basite indirgenler var ya, onlar FETÖ'cüler. Şimdi askeriyede generallerin %60'ı FETÖ'cüydü. Kurmayların %70'i atıldı yani kurmay. Kurmay ne demek yani? Bir adamın askeriyede subayın kurmay rütbesi alması önünün generala paşa olacak kadar açılması yani çok önemli bir hadise.
General olacak demek. Paşa olacak.
Şimdi her kademede diyelim ki Hava Harp Okulu, Kara Harp Okulu, Deniz Harp Okulu'nda adamların jandarmada hakimiyet oranı %99'a ulaşmışsa bu okullarda,
Jandarma. Şimdi
pilotlarda, savaş pilotlarında ulaşmışsa,
bir de şunu konuşmak gerekirse işte bunlar FETÖ en çok AK Parti iktidarında kadrolaştı diyorlar. Bunu AK Partililer de söylüyor.
şimdi FETÖ 1980'li yıllarda, hatta 1967 yılında falan Komünizmle Mücadele Derneği ile beraber Kontrgerilla tarafından organize edilmiş bir hareket. 1980 yılı darbesinde zaten tamamen askeriyenin içerisine yerleşmiş bir hareket. Dolayısıyla her geçen gün diyelim ki Bülent Ecevit ne dedi? Yurt dışına gittiği zaman bütün FETÖ okullarını gidip ziyaret ediyordu. Niye ziyaret ediyordu? Olaya şöyle bakıyordu. İşte bizim İstiklal Marşımızı söyletiyorlar. Türkçeyi öğretiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi iyi bir hareketti o günün şartlarında. Dolayısıyla yani o memlekete faydalı gözüken, melek gibi gözüken bir hareketin içerisinde en sonunda bir şeytan çıktı. Bir ifrit çıktı, bir lanet çıktı. Şimdi o günün şartlarında diyelim ki işte milliyetçi, mukaddesatçı, devletine, vatanına, milletine bağlı okullara çocuğunu gönderen adamın bir suçu var mı? Parasını verdi, hizmet satın aldı. Sen diyelim ki bir kebapçıya gidiyorsun, yemeğini yiyorsun, ondan sonra parasını veriyorsun, hizmetten memnunsan yine gidiyorsun. Aradan bir zaman geçiyor, bir duyuyorsun ki at eti satıyormuş.
Hülyaların yıkılıyor. Şimdi AK Parti döneminde elbette insanlar ekiplerini ve elemanlarını yerleştirmişse, üniversitelere yerleştirmiş, polise yerleştirmiş, şuraya buraya, o insanların kadroları girme şansı daha fazla. Hakim olmak için ne lazım? Hukuk fakültesini bitirmek lazım. Savcı olmak için hukuk fakültesini bitirmek lazım. Mesela telekomünikasyon kurumlarına girebilmek için bilgisayar mühendisi olmak lazım. Şimdi oraya yetişmiş adam ve takiye yapan, işte solcuya solcu gözüken, sağcıya sağcı gözüken, milliyetçiye milliyetçi gözüken, içki içenle içki içen, namaz kılanla namaz kılan bir hareket. Ve bunlara Nedim Şener'in tabiriyle devlete hakim olmuş FETÖ'cülerin içine Tayyip Erdoğan sızdı, devleti onlardan kurtardı. En iyi tarif bu yani.
O şekil. Güzel bir.
Tabii bu kadar.
Evet.
Şimdi düşün, askeriyeden Tayyip Erdoğan, Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı, 4 tane kurmay var, kurmay albay şüpheleniyorlar. Bunları gönderin, değiştirin diyorlar. Gelen de 4 kişi FETÖ'cü. 100 tane adam varsa havuzda 99'u FETÖ'cü. Sen 50 defa değiştirsen, yani Tayyip Erdoğan'ın başbakanken yatak odasına adamlar şey yerleştiriyor. Dinleme cihazı. Şimdi niye yerleştirir bir insan bir şeyin yatak odasına? Şimdi şüpheleniyorlar çalışma yerine şuraya buraya bir ekip istiyorlar bunları Milli İstihbarat'tan araştırsın diye. MİT'ten gelenler de FETÖ'cü.
Evet.
Şimdi siyasi ayağında AK Parti kendi içerisinde FETÖ'yle bağlantısı olan, FETÖ'yle muhabbeti olan bütün belediye başkanlarını veya şüphelenilen bütün belediye başkanlarını, bütün milletvekillerini 2-3 seçimdir ekarte etti, elimine etti.
Sıkıntı büyük. Evet.
Şimdi adamın yasal olarak suç olanlar zaten adli mercilere gittiler. Ama adamın kanıt bırakacak yasal bir suçu yoksa ona yapabileceğin en iyi ceza kendi hareketinin içerisinde bulunmamaktır. Şimdi ondan sonra Deniz Baykal'ın kaset komplosuna kurban gitmesi diyelim.
Veya MHP'deki milletvekillerinin kaset.
MHP'dekileri şimdi düşünebiliyor musun? MHP'de 14 tane şeyin genel başkan yardımcısının adam 14'üne de şey yapıyor.
Komplo.
Tuzağa düşürüyor.
Evet.
Erkek milletinin zaafından faydalanarak falan. Şimdi kimi destekliyor FETÖ şu anda? FETÖ'cüler kimi destekliyor siyasi ayak olarak? AK Parti'yi destekliyorsa Emre Uslu AK Parti'yi destekliyorsa, Fethullah Gülen denen hain AK Parti'yi destekliyorsa FETÖ'nün siyasi ayağında AK Parti var demektir. CHP'yi destekliyorsa, İYİ Parti'yi destekliyorsa, yerine göre HDP'yi destekliyorsa
Yani o zaman şöyle mi diyelim? Yani FETÖ'nün siyasi ayağı AK Parti'den temizlendi.
kesinlikle temizlendi.
Şu an diğer partilere mi bakalım?
Tabii diğer partilerin adaylarına bakmak lazım. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Samanyolu Televizyon'da spor muhabiriydi. Adamın soyadını İmamoğlu diye değiştirdiler, tarafa olan soyadını. Bir proje olarak yerleştirdi, yetiştirdiler. Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanları, kaç tane danışmanı şu anda şeyde FETÖ'den tutuklu?
Evet.
Kim destekliyor? FETÖ kimi destekliyor? FETÖ kimin için çalışıyor? Kimin yanında? Ona bakacaksın. Senin yanındaysa sen...
O zaman şöyle diyelim. Yani bir Adana'dan Mahmut Korkmaz bunu biliyorsa, yani savcılar, hakimler, istihbarat veya hükümet bunu bilmiyor mu? Niye, neden müdahale edilmiyor anlamında?
Şimdi şöyle, bak şöyle düşünün. Şimdi
Yani bir siyasi ayağı varsa, geçen Meral Akşener de dedi ki ne ben dilekçe vereceğim.
bazen
Siyasi ayağını araştıralım dedi. Ama
işin bak kendisi FETÖ'cülükten tutuklananların hepsinin iadeyi itibarını sağlayacağını söyleyen bir bayan bu. Samimi değil. Şimdi madde 1. Şimdi bu ya neyi araştıracak?
şimdi araştırılsın diyorsa araştırılsın. Şimdi hükümet ortada, savcılar, hakimler bağımsız.
Şimdi bak. Şimdi kardeş bunu araştırma dediğin o meclisteki araştırma komisyonu var ya. Zaten bir komisyon kuruldu. 500 sayfalık raporu var. Şimdi o sadece türbinlere oynuyor, anladın mı? Bunun sonuç olarak şimdi savcıyı, hakimi veya polis ilgilendiren kısım ne? Şimdi FETÖ metre dediğimiz, FETÖ'cülük dediğimiz olayın delilleri var mı?
Evet, Mahmut Korkmaz'la sohbetlerimiz devam edecek.